Ayşe, Hazar nerede? Nereye götürdünüz onu söyle. Nerede Hazar?
Şimdi gidip Hazar'ı öldürmeni istiyorum.
Nereye götürdüler oğlumu? Hadi bul onu.
Aynı benim gibi yansın istiyorum.
Benim gibi yansın istedim. Benim istediğimi yapacak. Benim istediğimi yapacak. Şimdi orada, orada yangın yerinde yakacak onu. Hazar!
Anne. Ha, iyi misin? Ben geleceğim de konağa evde misiniz diye bir arayayım dedim. Ha, e, tamam. Babam evde mi? Tamam. Tamam görüşürüz hadi birazdan. Babam fabrikadaymış öyle diyor.
Ha? Bak gördün mü? Fabrikadaymış. İnsan orada makinaların sesinden kendi sesini bile duyamaz. Bak endişelenecek bir şey yok, gördün mü? Ben yine de ama uzaktan bakacağım nasıl olduğuna, sana haber vereceğim, tamam mı?
Ben de geleceğim seninle. Ben şimdi annemi ararım derim ki vazgeçtim.
Reyhan, asıl o zaman meraklanır annen. Şimdi geliyorum dedin kadına. Hamilesi niye fikir değiştirdi der.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.